Bir hisse neden düşüyor? Ya da bir coin neden yükseliyor? Eğer bu soruları sormadan alıyorsan, yani bu işin arkasındaki o coin'in, o hissenin arkasındaki hikayeyi bilmeden bunu satın alıyorsan bil ki sen de bu trendin kurbanları arasındasın. Örneğin bir varlık düşüyor, hemen bir paniğe kapılıyoruz. Ya da bir fon düşüyor, hemen fondaki işte portföy yöneticilerini suçluyoruz. Hemen panik, hemen yargı. Ama soru şu: gerçekten neden düştü? Yani makro veriler mi? Şirketin karlılığı mı? Yoksa küresel trendler mi? Diyorum ya, yatırım yapmak sadece almak değildir. Anlamak, analiz etmek, okuma yapmaktır. Çünkü sizin bu fırsat dediğiniz şeyler var ya, aslında bir gürültüden ibaret. Oturacaksın, bir şey almadan önce anlamaya çalışacaksın. Şirketin bilançosuna bakacaksın, sektörün döngüsüne bakacaksın. Özellikle temel yapıya odaklanıp teknik göstergelerle bunu dengeleyeceksin. Yani kısaca almadan önce anlamaya çalışacaksın. Yargılamak kolay, anlamak emek istiyor. Yatırımda kazananlar da kusura bakmayın ama yargılayanlar değil, her zaman emek verenlerdir. Unutmayacağınız bir söz olacak beyninizde. Bilmeden hüküm vermek, bilerek zarar etmekten çok daha tehlikelidir.